Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sky'ın kostümünü nasıl bedava alırız bunu göstereceğim. Like'lar atıldıysa hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, Sky'ın kostümünün olduğu yere gidiyoruz ve Sky kostümünü kiralıyoruz. Ben premium aldığım için e, reklamsız kiralayabildim. Siz reklam izleyerek alıyorsunuz. Şimdi araba alma yerine gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gidelim. Tıklayalım. Buradan arkadaşlar e, bebek arabasını alıyoruz, kiralıyoruz. Sonrasından yine de çık butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar oyundan girip çıktım. Hala bende duruyor. E, böylece bedava arkadaşlar e, Sky kostümünüz oluyor. Ama bu süreçte arkadaşlar eğer e, kıyafet değiştirme yerine girerseniz bozulabilir. Benden söylemesi. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek